Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Alight Motion konuşamadım yine. Yepyeni bir nasıl yapılır videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Alight Motion'da bize Alight Motion'da flicker text, yani yanıp sönen yazı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay ve çok basit arkadaşlar. Herkes yapabilir, herkes kullanabilir bunu. İsterseniz hızlıca hemen videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar videoları takır takır yüklüyorum artık. 2 gün veya 3 gün arayla yüklüyorum. Önceki videoda bahsetmiştim, hafta sonu stok yapıyorum falan diye. Öyle yapıyorum, yapacak bir şey yok. Hemen takır takır yapıştıracağım arkadaşlar. Büyüyeceğiz, biz de bir aile olacağız. Ben Enes Batur olacağım arkadaşlar. Enes Batur geçeceğim. Bu arada arkadaşlar yarına kadar Enes Batur geçiremezsem de kanalı kapatıyorum. Hemen bir yapıştırdık araya bir şeyler. Neyse. Like atmayı unutmayın bu arada. Bayağıdır da like at falan atmıyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz bak. İzliyorsunuz izliyorsunuz, like atmıyorsunuz bak. O kadar öğretiyorum size burada bak. Ayıp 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 birader ya. Ya bir abone ol, ne olacak ya? Bir kırmızı kutuya basıver şöyle, bir çanı açıver şöyle. Bir like de atıver şöyle, bir beğenme var ya şöyle adam baş parmak yapıyor. Basıver kanka, ne olacak? Bir tuşa basar ya. Neyse, bastıysanız o parmaklarınızı öyle diye öperim, yerim. Hemen videomuza geçelim. Artıya tıkladık arkadaşlar. Buradan böyle açtık projemizi. Artık biliyorsunuz zaten benim her zamanki projelerimde 1080p 60 fps. Artıya tıkladık. Metin dedik arkadaşlar. Ne yazıyoruz? Ne yazalım? Felaket yazalım. Felaket ne kadar çocukçu bir isim değil mi? Neyse, boş verin siz onu bunu. Şöyle yazımızı siyah yapalım. Birazcık daha puntomuzu büyütelim. Bir tane de font ya. Mesela Montserrat seçelim. Tamamdır. 2 saniyelik olsun. Hiç sıkıntı değil. Birazcık daha büyütelim ama siz net görün yazıyı mazıyı. Şimdi arkadaşlar aslında çok kolay. Tıkladık bunu arkadaşlar. Efektler dedik. Efekt ekle dedik. Arama yerine tıkladık buraya. Metin dönüşümü yazdık. Şöyle çıktı da zaten. Standart ayarlar dedik arkadaşlar. Metin dönüşü efektimizi ekledikten sonra arkadaşlar buradan bitir kısmına geliyoruz. Başına bir keyframe bırakıyoruz. Sonra bir keyframe bırakıyoruz. Sondaki keyframe'i sıfıra çekiyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Alfayı eksi 0,500 yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle 500 tamamdır. En aşağı iniyoruz. Rastgele sırayı etkinleştiriyoruz. Kaynağa tıklıyoruz. Başa bir keyframe, sonra bir keyframe koyup kaynağı 5 yapıyoruz arkadaşlar. Bakın yazımız oldu bile. Çok güzel aslında. Hemen bu katmanımızı tıklıyoruz. Şu an SS'ini koyduğum yere basıyoruz. Yani şuradaki yere, şuna basıyoruz. Katmanı çoğalt diyoruz. Katmanı çoğalttığımızda alttaki katmanımıza geliyoruz. Efekt ekle diyoruz.
Buraya bulanıklıktan kutu bulanıklığı ekliyoruz arkadaşlar. Standart ayar diyoruz. Bunu da şöyle bir 120 filan ayarında tutarsanız sizin için çok iyi olur. İzleyelim. Çok güzel oldu bu arada arkadaşlar. Çok güzel bir flicker. Böyle ne bileyim hani eski televizyonlar falan olur ya, böyle yazılar çıkar. Böyle tık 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 diye böyle yazar ya, bak çok iyi oluyor arkadaşlar. Acayip iyi. Bunu bence bütün projelerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Cidden çok iyi oluyor. Bu arada artık videolarıma bunun XML'sini bırakacağım arkadaşlar aşağıya. Yani XML dosyasını. XML dosyasının ne olduğunu ve nasıl açıldığını merak ediyorsanız eski serilerimden, Alight Motion eğitimlerinden bakabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. Çünkü yine yorumlar doğrultusunda ilerliyorum arkadaşlar. Bunu da TikTok'ta bir arkadaşımız etiketlemişti, bu yazı efekti nasıl yapılır diye. Aynısını bak, o TikTok'takinin var ya, aynısını yaptım arkadaşlar şu an. Ya tıpatıp aynısı, rengini falan değiştirebilirsin, ne bileyim. Bunu ne bileyim kırmızı yaparsın, anladın mı? Alttakini de kırmızı yapman gerek tabi. Yaptın ya bak. Kırmızı ya. Mor mu yapmak istiyorsun? Geldim buraya. Pembe pardon. Bir şey diyeyim mi? Pembe kırmızı daha mı iyi gider? Bak pembe. Bak. Pembemsi mor daha doğrusu bu. Alight Motion'un kendi renkleri. Bak. Abi ne bu ya? Allah'ım yarabbim. Mavi yapalım. Açık mavi. Öf. Öf şuna bak. Öf ya, böyle bir güzellik var mı arkadaşlar ya? Cidden çok güzel oldu. Biraz ego yapmış olabilirim. Egoya bak, tamam tamam götü kalktı herifin diyebilirsiniz. XML'ini de açıklamaya bıraktım arkadaşlar. Açıklamadaki Discord adresim ve Instagram adresime gelmeyi unutmayın. Instagram'dan da bazen böyle küçük küçük şeyler, hikayeler falan paylaşıyorum. Kendi hayatımdan, yaşamımdan diyeyim artık. Siz de benden haberdar olmak istiyorsanız anında böyle bir şeyler falan gelişme olduğunda ben zaten paylaşıyorum Instagram'da. Mesela geçen hafta çok üzücü bir olay yaşandı. Benim telefonum sıfırlandı falan. Onu paylaştım mesela Instagram'da. Bütün dosyalarım falan silindi ama tekrardan toparlayabildim şükür. Sıkıntı yok yani. Görüşmek üzere. Fazla uzattık videoyu. Hoşçakalın. Bay bay.